Paşa gitti. Baba gitti. Emmi de gitti. Bir devir kapandı.
Yok Metin, o öyle olmuyor. Sen ben ölünce toprak oluyoruz da... bunlar ölünce efsane oluyorlar işte.
Ya ben artık delireceğim ya. Geceleri rüyama giriyor. Üşüyorum anne, üşüyorum anne diye. Ha, ne oldu benim kızıma? Nerede benim kızım?
Onu, onu, onu. Akın ne yapıyorsun oğlum?
Eğer şimdi sana söylersem, sen de bilirsen, sen de ölürsün.
Ne oldu dedim Nedim.
Vartolu. Saldırıyı bizim yaptığımızı anlamış.
Çekil! Çekil!
Ne oldu, ne oldu? Karaca.